Merhaba değerli Arabam ve Ustam takipçileri. Uzunca bir zaman sonrasında yeniden bir aradayız. Bundan sonraki dönemde ara ara videolarımızla sizlerle olacağız. Birlikte yolumuza devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bugünkü konu başlığımız araçlarda turbo arızası nasıl anlaşılır? Öncelikle turbo özellikle dizel ve benzinli araçlarda performansı artıran, yakıt verimliliğini iyileştirilen bir parçadır. Bunu bildiğimiz zaman arızanın da ne şekilde karşımıza çıkacağını anlayabiliriz. Turbo arızaları hem aracın performansını düşürür hem de çok ciddi maliyetler ortaya açar. Peki turbo arızasını nasıl anlarız? İlk olarak birinci adımda turbo arızalıysa göreceğimiz birinci sıradaki sonuç aracın performansında düşüş. Turbo arızasının en belirgin işaretlerinden birisidir. Aracın performansı gözle görülür şekilde düşüş yaşar. Özellikle hızlanma sırasında aracın eskisi kadar çabuk hızlanmadığını fark edeceksiniz. Yani o ataklık, normal şartlarda arabayı kullandığınız için arabanızın hız artışını, kalkış hızını bunları çok rahatlıkla bilirsiniz. Bu ataklıkta bir düşüş yaşıyorsanız bu turbo motora ekstra hava göndererek normalde güç artışı sağlar. Eğer turbo çalışmıyorsa bu ekstra güç kayboluyor ve araç daha yavaş hızlanıyor. Yani turboda bir arıza var diyebiliriz. İkinci olarak siyah ya da mavi egzoz dumanı. Egzozdan çıkan dumanın rengi turbo arızası hakkında her zaman önemli bir ipucu verir. Özellikle siyah ve mavi duman turbo ile ilgili sorun olduğunu gösterir. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken tabi önemli noktalar var. Örneğin turbosu yükseltilmiş bir dizel aracınız var. Bu aracınız çalıştırma esnasında, ilk çalıştırma esnasında yoğun bir siyah duman atıyorsa ve kilometreniz de yüksekse bu normal bir şeydir. Yani turbonun arızalı olduğu anlamına gelmez. Buradaki bazı önemli nüanslara dikkat etmek gerektirir. Ancak duman atmalardaki devamlılık esasından da yola çıkarak da söyleyebiliriz. Rengine göre arıza tespiti yapılabilir. Şimdi siyah duman varsa turbo motora yeterli bir hava sağlayamadığından yakıt tam olarak yanmaz ve siyah duman meydana gelir. Bu da turbonun verimliliğini düşürür. Yine aynı şekilde mavi duman turbo şaftı veya segmanlarda yağ kaçağı olduğunu, yağ kaçağı oluşmuşsa diyelim, yağ yanma odasına sızar ve mavi, mavi dumanın çıkmasına neden olur. Mavi duman çok ciddi bir turbo arızasıdır. Yani mavi dumanı gördüğünüz zaman size büyük bir masraf gözüküyor demektir.
Üçüncü sıraya turbo gürültüsü. Böyle siren sesine benzeyen bir sesten bahsediyoruz. Turbo arızasının bir diğer belirtisi olarak bunu söyleyelim. Aracın altından veya motor bölmesinden gelen sıra dışı bir ses. Yani alışık olmadığınız bir ses. Böyle siren gibi öter. Yani siren sesine benzer. Bu sesi duyuyorsanız turbo pervanesinin hasar gördüğünü ya da turbo yataklarının aşındığını gösterir bu ses. Bu da turbo içindeki hava kaçağından kaynaklanır ve arıza olduğunu bize anlatır. Bir sonraki başlığımıza gelecek olursak, yakıt tüketiminde normal aracınızın şehir içi ve uzun yol yakıt tüketimini zaten bilirsiniz. Bu tüketimde gözle görülür bir artış meydana geliyorsa bilin ki turbo arızalıdır. Yani yakıt tüketimini olumsuz şekilde etkiler turbo arızası. Turbo çalışmadığında motor daha fazla yakıt harcamaya başlayacak. Daha fazla yakıt harcayarak aynı performansı göstermeye çalışacak. Bu nedenle yakıt tüketimi aniden artmaya başlar. Yani bunu fark edersiniz zaten. Turbo sistemini böyle bir durumla karşılaştığınızda turbo sistemini kontrol etmenizde muhakkak surette fayda vardır. Bir sonraki başlığımıza geçecek olursak turbo basınç sensörünün arızası. Şimdi modern araçlarda, yani günümüz araçlarında turbo basıncını kontrol eden sensörler vardır. Eğer aracın gösterge panelinde check engine, yani motor arıza lambasından bahsediyoruz. Bu yanıyorsa ve turbo ile ilgili bir hata kodu alınıyorsa, yani bilgisayara bağlattığınız bu tarzda bir kod da alabilirsiniz. Bu turbo basınç sensöründe veya turbo sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. OBD cihazları vardır. Bu cihazlarla hata kodunu okutup tespit yapılabilir. Hani biz biraz daha ağırlarını önceden aktardık ama bu da önemli bir arızadır. Bir sonraki görebileceğimiz durum ise turbodaki yağ kaçağıdır. Turbo yüksek devirlerde çalışan bir parça. Bu nedenle de yağlanmaya ihtiyaç duyar. Eğer turbo yağ kaçağı yapıyorsa motor bölmesinde yağ lekelerini göreceksiniz. Yani o bölmeye baktığınızda yağ lekeleri haddinden fazla şekilde karşınıza denk geliyorsa bu turboda bir arıza olduğunu gösterir. Yine yağ seviyesinde hızlı düşüşler, yani ani düşüşler de olabilir bu. Yağ kaçağının belirtisi olarak karşımıza denk gelir. Bu turbo yağ kaçağından bahsediyoruz burada.
Bir de turbo rolantide çalışmıyor olabilir. Rolantide çalışmıyorsa bu da bir arızadır. Eğer araç rolantide çalıştırdınız, turbo devreye girmiyorsa veyahut da rolantideyken aracın titrediğini hissediyorsanız, bunu zaten hissetmeme şansınız yoktur o çalıştırma esnasında. Turbo arızalı olması ihtimali yüksektir. Turbo rolantide bile belirli bir basınç sağlaması gerekir. Eğer ki bunu sağlamıyorsa bu da titremeye meydana getirir. Peki bu turbo arızası niye olur? Turboda birçok sebep var aslında. Bunların belli başlı kısımlarından bahsedelim. Şimdi en başta yağlama sorunları gelir. Turbo yağ ile soğutulur ve aynı zamanda yağ ile yağlanır. Eğer yağ kalitesi düşükse veyahut da yağ değişimi geciktiyse turbo aşınır. Bu da arızayı meydana getirir. Yabancı cisim girmişse, yani turbo pervanesine yabancı bir cisim girmiştir, parça girmiştir. Pervanenin hasar görmesine neden olur. Bu arıza sebeplerinin başlarında gelir. Yine aşırı ısınma. Turbo yüksek sıcaklıklarda çalışan bir parçadır. Eğer soğutma sistemi yetersiz kalırsa turbo aşınır. Çok ısınmadan dolayı da arızalanır. Yağ kaçakları, turbo şaft contaları veyahut da segmanlar aşındığında yağ kaçağı meydana gelir ve bu da turboyu arızalı hale getirir. Peki turbo arızalarını önlemek için ne yapılması gerekir? Turboda arızayı önlemek için en önemli şey düzenli bakımdır. Sen aracına düzenli şekilde bakım yaptırıyorsan turbodan kolay kolay korkma. Yağ değişimini ihmal etmeyeceğiz. Kaliteli motor yağı kullanacağız. Yağ değişim sürelerine dikkat edeceğiz. Kaliteli yağ kullanım noktası önemli. Gerekirse yağ değiştirdiğiniz yerde yağ kendiniz başında durun. Yağı görün. Konulan yağ, değiştirilen yağ muhakkak surette kendiniz görün. Aracı rolantide çalıştırmayın. Özellikle yüksek devirlerde arabayı kullandıktan sonra aracı hemen stop etmeyin. Bu çok çok önemli. Turbo soğuması için birkaç dakika rolantide çalıştırın, bekleyin. Hava filtresini kontrol edin. Kirli hava filtresi turbo pervanesine zarar verir. Hava filtresi düzenli olarak değişmesi gerekir. Bir de profesyonel olacak. Yani kontrol ettirdiğiniz aracın periyodik bakımlarını yaptırıyorsunuz ya, ustanız iyi olacak. Türkiye şartlarında bu biraz çok zor bir durum ama periyodik bakımlarını düzenli yaptırın. İşte turbo sistemlerini kontrol ettirin. Turboda erken teşhis muhakkak çok önemli. Çünkü turboda eğer ki erken teşhis olmazsa cebiniz yanar arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekir.
Genel hatlarıyla böyle yüzeysel ama en çok dikkat edilecek yerleri sizlere anlatmaya çalıştık. Düzenli bakım, doğru kullanım turboyu hem ömrünü uzatır hem arızaları önler. Burada videomuzu sonlandıralım. Daha değişik videolarda yine karşınızda olmak üzere diyelim. Hepiniz kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Arızasız günler dileriz.